Mustafa Bey, sizce İzale-i Şuyu davası nedir?
İzale-i Şuyu davası toplum tarafından bilinen adıyla ortaklığın giderilmesi davasıdır. Ortaklardan herhangi birisi hisse oranı fark etmeksizin yüzde bir hisseniz de olsa, yüzde on hisseniz de olsa hiç fark etmez. Ortaklığın giderilmesi davasını açabilirsiniz.
Bu İzale-i Şuyu davası nasıl açacaklar Mustafa Bey?
Öncelikle anlaşmaları sulh yoluyla çözmeleri, dava yoluna gitmeden, ama bu mümkün değilse de arabuluculukta taraflar anlaşmazlarsa taşınmazın bulunduğu sulh hukuk mahkemesinde taşınmazda hissesi bulunan herhangi bir paydaş bu davayı açabilir.
Merhaba, ben Kemal Yatkın, Ekinox Prime'ın broker'ıyım. Bugün de sevgili dostum, arkadaşım, Ekinox Aktif'in broker'ı Mustafa Kökten'le beraberiz. Kendisi Adana'dan geldi. Hoş geldiniz Mustafa Bey.
Hoş bulduk Kemal Bey.
Kendisi aynı zamanda bir hukukçu. Mustafa Kökten kimdir? Mustafa Kökten'i biraz tanıyabilir miyiz?
Mustafa Kökten Adana'da doğdu, Adana'da büyüdü. on sekiz yıllık avukat tecrübeme üç yıldır emlakçılık olarak devam ediyorum. Artık hukukçu bir emlak danışmanıyım. Emlakçılığa yeni bir bakış açısı getirmek istiyoruz. Yeni bir vizyon getirmek istiyoruz. Şu anda düşüncemiz, hayalimiz insanlara daha faydalı olmak, süreçleri daha şeffaf yürütmek. Bu yönüyle yeni bir bakış açısı getireceğiz emlakçılığa. Yeni nesil emlakçıyız diyebiliriz.
Harika. Bugün Mustafa Bey'le beraber biz toplumun da çok merak ettiği bir konuyu konuşacağız. Kendisinin de hukukçu olmasından ötürü. Bugünkü konuşacağımız konu İzale-i Şuyu nedir? İzale-i Şuyu davasını kimler açabilir? Önemli bir konu olduğunu düşünüyorum biz emlakçılar açısından da. Çünkü sürekli sahada karşılaştığımız bir konu bu. Mustafa Bey, sizce İzale-i Şuyu davası nedir?
İzale-i Şuyu davası toplum tarafından bilinen adıyla ortaklığın giderilmesi davasıdır. Genellikle hisseli olan taşınmazlarda hissedarlardan birisinin hakkını alamaması neticesinde veya orayı kullanamama neticesinde paydaşlığın sonlandırılması için açılan bir dava türüdür. Ortaklardan herhangi birisi hisse oranı fark etmeksizin yüzde bir hisseniz de olsa, yüzde on hisseniz de olsa hiç fark etmez. Ortaklığın giderilmesi davasını açabilirsiniz.
Harika. Bunu genelde bizim toplumumuz çok fazla bilmiyor İzale-i Şuyu davasını. Yani insanlar korkuyorlar. İzale-i Şuyu davası açabilmeleri için sanki kafalarında soru işareti var. Çünkü bu mesleği yaptığım için ben de biliyorum. yüzde elli bir hissedar ben olursam anca bu davayı açabilirim ve sonuç alabilirim diye düşünüyorlar. Ama siz dediniz ki yani yüzde bir hissesi de olsa bu davayı kolaylıkla açabilir.
Evet.
Bu önemli bir konu. Çünkü bunu insanlar bilmiyor. Peki bu İzale-i Şuyu davası nasıl açacaklar Mustafa Bey?
Öncelikle anlaşmaları sulh yoluyla çözmeleri, dava yoluna gitmeden, ama bu mümkün değilse de arabuluculukta taraflar anlaşmazlarsa taşınmazın bulunduğu sulh hukuk mahkemesinde taşınmazda hissesi bulunan herhangi bir paydaş bu davayı açabilir.
Peki bunu kesinlikle ve kesinlikle bir avukat yoluyla yapmamız mı gerekiyor? Yoksa kendi başına insanlar bunu yapabilirler mi?
Şöyle, pek tabii ki tüm vatandaşlarımız bu davayı açabilir ama bu davalar meşakkatli davalardır, uzun süren davalardır. Bir hukukçudan destek almalarını her zaman öneriyorum.
Peki Mustafa Bey, Bu davadaki amaç nedir?
Bu davadaki amaç tarafların hakkı olanın hakkına kavuşmasıdır aslında. Bu davanın sonunda o taşınmazda paydaş olan paydaş hakkına kavuşacak.
Peki bu davalar nasıl sonuçlanıyor?
Bu davalar şöyle, genellikle kanunda şöyle bir düzenleme vardır. Eğer aynen taksimi mümkünse paydaşlar miras hakkı oranında veya pay hissesi oranında hakim burayı paylaştırır. Ama bu mümkün değilse mahkeme satış memurluğu aracılığıyla satılmasına karar verir. Bu şekilde sonuçlanır.
Biraz şuna girmek istiyorum Mustafa Bey. Toplumda çok fazla karşılaşıyoruz. Biz emlakçı olarak da bazen yön verdiğimiz konular oluyor. Yani ortaklığın giderilmesi davasını bazen biz de öneriyoruz. Çünkü insanlar haklarını kavuşamıyorlar. Ortaklıklarını gideremiyorlar. Çünkü bununla ilgili çok ciddi de sorunlarla karşı karşıyayız. Ben de bir avukat yoluyla, bir hukukçu yoluyla bu sürecin yürütülmesi gerektiğini insanlara söylüyorum. Fakat mahkemelerin ve sürecin uzun olduğu ile alakalı insanlarda tedirginlik var. İnsanlar tedirgin oluyorlar. Gerçekten davalar uzun sürüyor mu? Kısa süren davalarla karşı karşıya kalabiliyor muyuz? Buradaki kıstas aslında nedir? Yani on tane hissedar olduğunu varsayarsak biz bu konuyla alakalı bu on hissedarla ilgili süreci uzatan şey nedir sizce?
Genellikle hissedarların çok fazla olduğu taşınmazlarla ilgili yapılan ortaklığın giderilmesi davalarında tebligatların yapılamaması, adreslerinin değişiklik olması mahkeme sürecini biraz uzatmaktadır. Ama sonuçta insanlar haklarını kanun yoluyla almak istiyorlarsa yola bir yerden başlaması gerekiyor. Cesaretle, korkmadan mahkeme yoluyla kanuni bir şekilde hakkına kavuşması gerekiyor. Çünkü siz adım atmadığınız sürece o yola başlayamıyorsunuz. O süreci de başlatamıyorsunuz. O yüzden ben insanlara eğer sulh olma yolları varsa sulh olmalarını öneriyorum. Bu olmadığı takdirde de süreci süratli bir şekilde başlatılması gerektiğine inanıyorum.
Teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık.
Biz teşekkür ederiz.
Bugün toplumun çokça merak ettiği izale-i şuyuyla ilgili olarak ortaklığın giderilmesiyle alakalı bizi gerçekten derinlemesine aydınlattınız. Ben bu konuda teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık. Adana'dan geldiniz. Teşekkür ederiz Mustafa Bey.
Biz teşekkür ederiz.